Merhaba, dolar T L'de otuz T L'nin üzerine geçtikten sonra biraz daha sakin süreç devam ediyor. En azından stresli bölgenin aşıldığını gördük. Burada bir diğer konuysa enflasyon. Öncelikle Mehmet Şimşek'in yaptıklarına baktığımızda sanki biraz geri plana atılmak gibi bir durumla karşı karşıya olduğunu görüyoruz ama asıl mesele şu. Bakın, Merkez Bankası faizi artırıyor. Enflasyonla mücadele için adımlar atıyor. Ama hükümetin böyle bir niyetinin olmadığını da görüyoruz. Bunu yabancı da görüyor. Yabancı da gördüğü için genellikle durum bizim şu andaki sıkışmış halimize dönmeye benziyor. Öncelikle şöyle bakmak lazım. Geçmiş dönemlerde enflasyon yaşadık. bin dokuz yüz doksanlarda yaşadık. Ama bunlara baktığımızdaki şu an yaşadığımız arasında uçurum var. Markete gidiyorsunuz. Herhangi bir markete gidiyorsunuz. Bir ürünü bir daha aynı fiyata görebilme şansınız yok. O gün gördüyseniz bir ürünle markette fotoğraf çekinin, selfie'niz bulunsun ki en azından geçmişte böyle bir fiyattaydı diyebilirsiniz. Aynen öyle bir enflasyonla karşı karşıyayız ve önlem için tasarruf yapmayan bir devlet mekanizması karşımıza çıkmış durumda. Tasarrufu yapmazsanız ya da kısıtlamalar yapmazsanız harcamalara bu nasıl düzelecek, nasıl bir planlama haline geçilecek, ortada bir planlama da yok. Şimdi bunları gördükten sonra dolar T L'nin geri çekileceğini düşünmek de hayalperestlikten öteye gitmeyecektir. Yabancı da gelmiyor. Sebebini zaten konuştuk. Öncelikle yabancı plana inanmıyor. Hani daha önce plana sadık kalın denilen bir plan gibi değil. Gerçekten plana inanmıyorlar. A K P'nin ilk kurulduğu zamanlarda iki bin ikide nasıl Türkiye'ye yabancı akını olduysa şu anda aynı yabancı aynı niyette değil. Çünkü neyin ne olacağı belli değil. Açıklamalar birdenbire renk değiştirip yön değiştirebiliyor. Yabancı da zaten bunu sevmez. Sizin riskinizi niye alsın yabancı? Siz kendi riskinizi yönetemiyorsanız ya da yönettiyseniz de bu riski bir şekilde tutarlı halde götüremiyorsanız yabancı da gelip de size ekstradan bir cebinden parayı harcayacak değil. Siz nasıl harcamıyorsanız onlar da harcamayacaktır. Ama tabii ki bir şeylerin düzelmesini istiyorsak öncelikle bu enflasyona dur diyebilmenin seçeneklerini masaya yatırmamız lazım. Sadece Mehmet Şimşek'in dünya turu atıp da para bulmasıyla olacak işler olmadığını gördük. Merkez Bankası faiz artırdı. Evet, daralmaya doğru gidiyor ekonomi. Daralıyoruz. Peki bu sefer de yine enflasyon düşmüyor. Nasıl olacak? Bir sıkışmanın içerisine doğru yuvarlanıyoruz.